Merhaba arkadaşlar.
Enemy. Enemy down.
Merhaba arkadaşlar, uzun zaman sonra P U B G'nin ikinci şeyini oynuyorum. Al.
Enemy. Enemy down.
Abone olmayı, like atmayı az sıkıyorlar. Uzun zaman sonra oynuyorum. Yani ilk defa diyebiliriz. <clears throat> Şimdi adam ezeceğim, dur. P U B G öyle bir alışmışım ki otomatik şey yok ya. Orada güzel bir şey buldum mesela. Orada aldım mesela. Benim adam niye görmedim lan? Basalım hadi.
Arkadaşlar otomatik şey yok ya bunda. Hiç alışamamışım. Eğer P U B G videosu da geliyor. Ana! Arkadaşlar bu arada video atmış. Tamam. Gidiyoruz. Lan. Arkadaşlar daha leş bile bulamadım. P U B G'yi biraz benzetiyorum bu oyunu da. Arkadaşlar şimdi ben sessiz oluyorum. Tüm ekranı size veriyorum. Kırmızı böyle. Arabamı da bıraktım bir yerde arkadaşlar, bunu söyledim. Salak gibi arabamı bırakıp gittim. Bırakıp gittim. Tekli yap. Heh, arabayı da kaybettim. Ne güzel. Arkadaşlar yorumlarınızı da okuyorum. Bu P U B G'yi de daha bugün yükledim. Yani ona biraz benzetiyorum. Herkesin ismi bir saçma. Birisi de çıkmış. Neyse bizi ilgilendirmez. Drop mu bıraktın uçak? Numara ne yapıyor? Burada ne yapıyorsun? Neyse.
İstemedim. Evet. Kim? Baydı mı? Aç şu kapıyı artık. Heh. Arkadaşlar dürbünüm yok. Aha. Zor. Düşüyor yavaştan, inşallah kenara düşmez, kaçıyorum. Tamam bitti. Lan Megaton gelecek zannettim veya Optimus falan. Aklıma bayağı geliyor. Şöyle bir yerlere adam çıkıyor. Nereye gidiyorsun lan? Öldürdüm. Bileş. Sen şu lan. Arkadaşlar bizim orada çok esiyor yani. Şu Doğru ya, ben niye gidiyorum? Alan arkadan geliyor. Ben şöyle bir karakterim otomatik. Hiçbir şey ellemiyorum. Aha. Sen iki numara bizi bekle. Geçiyor bak. Bizi bıraktı gitti ya. Arkadaşlar bu videoyu da sabah çekiyorum. Ama ne bileyim. <laughs> Esiyor. Çok ses çıkıyor. Beni saldım gidiyor. Arkadaşlar ben bunu yürümüyorum. Yürüsem şöyle izler çıkar zaten. Bir numara yardım var.
Konuşuyor ama ben mikrofonumu açmadım tabii ki. Lan beni al. Beni beni. Tamam. Bas. Aha bak. Drop var, drop. Drop var. Helal lan. Drop. Hayır. Lan. Oh. Aldım şurayı da Allah'tan. Geliyorum dur. Lan elli kere basma. Kaskımız da iyi. Aha. Öldü. Helal. kırk saattir vuramadım ya. Şurayı işaretlemeyeyim de almasın. Lan işaretleme şeyi nerede? Ah ah yeter. Almayın. Hayvan. Al al al. Bozukayı. Bozukayı ben alacağım. Kim aldı? Of ya. Lan hiç kimse almamış bozukayı. Bize sıkıyorlar. Hı. Arkadaşlar. Şuraya koyayım, hep orada. Arkadaşlar bu da bu maç bitene kadar otuz dakika olur yemin ederim. Bileş var be. Lan. Bak sen. Geliyor bomba ya.
Bas otomatik şey aldı ya. Helal. Aha. Bozukayla indirdi. Ne diyorsun ki, anlamıyorum. Aa, drop. Drop, seni kaçıramam ben asla. Adam da varsa hallederim işte. Adam da sıkıyor. Sıkıyor. Dürbünüm de yok. Bu ne rahatlık. Oha arkadaşlar, bizimkiler taralama tüfek gibi taralıyor. Lan be. İşte, aa. Lan drop'u da geçmiş. Arkadaşlar bugün videomuzun sonuna geldik. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Bay bay.